Sinan'ı da kaldırdı. Ben o Celal'i tanırım. Öldürmeden bırakmaz. Ne yapsın? Huyu bu adamın.
Düştük bir derde. Sonumuz hayrola bakalım.
Celal'in girdiği işin sonundan pek hayır olmuyor be Hüsnücüğüm. Güvendeyiz değil mi mahallende? Giremez buralara değil mi?
İsterse bir denesin.
Vallahi mı?
Ne sandın?
Eyvah! Bu aralar kendine güvenen adam gördüm mü tırsıyorum ben. Bari sen biraz korksaydın ya.
<laughs> Korkma be Alyanak. Bir şekilde çözeceğiz meseleyi. Daha bir şey bitmiş değil.
Eyvallah.
Ne oldu?
Abi, gözlerin öyle bir bakıyorsun ki böyle korkmuş korkmuş sanki.
Kolay değil tabii. Celal'e düşman olmak huzursuz ediyor.
Bu işte. Güzel, güzel. Bunu diyorum. Korkacaksın abi. Bünye alarmda olacak her dakika. Hı.
Gel Alyanak gel. Şurası.
Hoş geldin Hüsnü babam.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nerede benim adamım? Mithat Usta. Beni hep o tıraş ederdi.
Baba, ustam kusura bakmasın dedi. Hanımı rahatsızlandı, apar topar hastaneye kaldırdılar. Müsaaden varsa sakal tıraşını ben yapacağım.
İyi hadi bakalım.
Ya Hüsnü Kirve, önce ben şöyle sakalları bir düzelttireyim diyorum ha. Ya ben berberde sıra beklemeyi hiç sevmem. Ben gideyim senin kahvede biraz takılayım geleyim.
Alyanak.
Ha.
Bak keyfine. Rahat rahat dolaş. Sıkıntı olmaz benim mahallede.
Eyvallah.
Ne oluyoruz lan?
Çabuk arabaya getir. Babam sen gel benimle gel. Nereye kaçıyorsun lan dandik Hüsnü?
Gel Sarı gel. Seni bekliyoruz biz de.
Aptallık yapma. Adamlarım her yerde. Mahalleden sağ çıkamazsın.
O benim sorunum. Ölmek istiyor musun? O zaman benim dediklerimi yapacaksın. Papi.
Buyur abi.
Git dışarıya ayarı ver.
Eyvallah. Bir baksanız ya. Hüsnü baba size sesleniyor.
Yanlış bir hareket yaparsan vururum. Gel Hüsnü babam gel.
Nasıl yaparsın bunu babaya?
Dur minik dur. Bir dur şimdi bir dur. Anlat bakayım kim bu avukat?
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Ulan kes palavrayı. Sinan Bülbül gibi şakıdı. Ya bana avukatın kim olduğunu söylersin ya da sıkarım kafana. Hadi bilmiyorum de. Hadi boş bir şey söyle de sıkayım kafana.
Tamam tamam, ne bilmek istiyorsan hepsini anlatacağım.
Aferin. Aferin. Bak. Minik ben avukatın oraya gidiyorum. Destek lazım olursa arayacağım.
Tamam.
Davut'un depoya götürün bunu.
Tamam Sarp, bende o.
Eyvallah.
Ya üzgünüm Celal Baba ama bunu yapmak zorundayım ben. Coşkun'la aranızda bir şeyler var mı öğrenmek zorundayım.
Anlat Sarp, nedir son durum?
İşlem tamam.
Hüsnü'yü mahallesinden aldın demek. <laughs> Aferin sana.
Avukata gidiyorum şimdi.
Güzel. Kebapçı Celal, beni hatırladın mı? Ben Coşkun, benden iki çocuk almıştı. Nasıl olur? Bu herif yaşıyor mu? Bu imkansız.
Hayırdır babam? Bir sıkıntı mı var? Sarp çözemedi mi mevzuyu?
Seni bitirmeden bana uyku yok Celal. Vereceksin yaptıklarının hesabını.
Kimsen buluşalım arkadaş, derdini anlayalım.